Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. <clears throat> Muhterem cemaat, size bıkkınlık gelebilir belki. Hoca yine abdestten bahsediyor. Öyle değil aslında yani. Dediğim gibi beş dakika. Yani biz namaz ezan vaktine, öğlen namazı vaktine yaklaşıp on dakika kala giriyoruz. Ama cemaat yoğunluğu beş dakika kala oluşuyor. Ezanla birlikte on dakikayı sürmüyor. Bu nedenle konuları, başlıkları, alt başlıkları halinde madde madde işliyoruz. Topladığınız zaman bir konu kırk dakika, kırk beş dakika. Yani abdesti bozan konular yedi madde. yedi dakikadan kırk dokuz dakika, kırk beş dakika sürüyor. Aslında uzun gibi gözüküyor. Her gün aynı şey anlatıyor gibi gözüküyor. Öyle değil yani. <clears throat> Böyle daha iyi, daha iyi anlaşılır diye bu şekilde yapıyoruz. Çünkü diğer türlü biz buraya kırk dakika kala, bir saat kala gelsek kimse yok. Anlattım ben derim. Allahu Teala da sorursa ben anlattım ya Rabbi derim. Ama kimse yoktu. E sen de onların geldiği saatte anlatsaydın derdi Cenab-ı Hak bana. Biz de öyle yapıyoruz. Hem siz öğrenin hem biz sorumluluğumuzu yerine getirelim. Evet, bugün abdesti bozmayan durumlar. Bugüne kadar abdestin farzlarını anlattık. Farzlar ne demek? Abdestten bir tane eksik olsun, yani kolumu bir yıkama unuttum. Olmaz. Farzlar bunlar. Dört tane. Sünnetlerini anlattık. Sonra yetmez mi dedik? Daha detaya indik. Abdestin adaplarını, menduplarını, müstehaplarını anlattık. Ondan sonra da abdesti bozan şeylere geçtik. Abdestin mekruhları, abdesti bozan şeyler, bozan durumlar. Şimdi de he, bir de abdest dualarını da koyduk araya. Ya bunlar sünnet veya mendup değil, güzel şeyler. Abdest çeşitlerini de anlattık. Farz abdest, vacip abdest, mendup abdest. Abdestin mekruhları ve abdesti bozan şey durumlar. Bakın bunlar, yani burada belki anlarsınız, anlayamazsınız ama yeni yeni gelişmeler var. Akıllı telefonunuza YouTube Mustafa Basrık yazdığınız zaman bu anlattıklarımızın hepsi var orada. İlmihal konusuna girdiğiniz zaman orada Her zaman istediğiniz saat, istediğiniz dakika dinleyebilirsiniz. Şu anda elhamdülillah otuz cüz Kur'an-ı Kerim de bitti mukabele. Şimdi onun birer birer eksikleri, hata yaptığımız yerleri bakıyorum. Hataları tekrar telafi etme yolunda tekrar okuyoruz. Bugün otuzuncu cüzü tekrar okuduk mesela. Onun gibi. Ama kolay şeyler değil ha. Öyle anlatıldığı gibi değil. Hele kamera çekimini yapan çok fedakarlık yapıyor. Böyle bekliyor böyle bir saat. Çok zor bir şey. Hoca da böyle dizüstü oturuyor veya rahat oturuyor neyse. Yani toplam mesela on birde girdik hep. ikiye kadar buradayız, camideyiz ya. Yani göründüğü gibi de kolay olmuyor. Evet, bunları yapanlar, profesyonelce yapanlar var ama mesela Diyanet T V'de mukabele okuyanları görürsünüz. Hocalarımız sağ olsun bu ortamlar hazır. Her şey hazır. Teknoloji, efendim caminin ortasında oturuyor, mescidin ortasında çekimler falan rahat. Biz öyle değil yani. Biz zor şartlar altında, imkanlar altında yapıyoruz.
Amin.
Sağ olasınız. Allah razı olsun.
Sizden.
<clears throat> Ama boş meydana okumak çok zor. Boş yere okumak zor yani. Mutlaka karşında iki kişi, üç kişi olmalı. Ee, Necdet kardeşimiz takip etti kamera çekerken. Bir de Melih kardeşimiz, genç kardeşimiz, o da takip etti. Sağ olsunlar geldiler her gün. Mukabeleyi bitirdik yani. Şimdi onun eksiklerine bakıyoruz. Birer birer onları tekrar gözden geçirip eksikleri telafi edeceğiz. Evet, bu bölümde işte öğlenleri ise e, ilmihal bilgisi. Sabahları ise Kur'an'ın manası. En'am suresi, Maide suresi bitti biliyorsun. Kur'an'ın anlamı. Yani üçte birine yakın bölümü bitti Kur'an'ın meal olarak. Onları da bir araya toplayıp o girişleri falan kaldırıp devamlı meal okunacak. Mukabele nasıl okuyorsunuz? O şekilde dönüştüreceğiz. Bunlar hep kayıt altında. Akşamları da yatsıdan önce de ne yapıyoruz? Namaz sürelerinin açıklamasını, bazen namaz sürelerinin açıklamanı yatsıdan önce, bazen de çok bilinen yerlerin, Kur'an'da çok okunan yerlerin, aşırı şekilde okunan yerleri mealini ve okunuşunu size aktarmaya çalışıyoruz. Bunlardan amaç ne? Günümüz artık dijital davet. Dijital davet diye de bir dernek kurduk. He? Onu da bilirsiniz. Dijital davet. Hep antinler, kuntinler, hep yoldan çıkmışlar. Yalan yanlış şeyler bu sosyal medyayı kaplamayacak. Ben zapt, ben olacağım orada.
Açtığın zaman telefonu, efendim Bursa'da iki bin tane hocam var. Hep onlar çıkacak. Hepsi yüklenecek oraya. Koyacak ne varsa. E hep açtığın zaman kardeşim antin bir şeyler çıkıyor. E yoksun ki sen orada. Doldurmuyorsun ki. Onun için devir ve zaman bu. Oraya yüklenmek. Ben dolduracağım orayı kardeşim. Karşına hep hoca çıkacak. Hep ayet çıkacak. Hep hadis çıkacak. Ama ben burada dört duvar anlatırsam kimseye ulaşamam. Ama orada herkese uğraşıyorsun. Şu anda işte bir sene olmadı YouTube kanalını açalı. Bin aboneye ulaştığımız zaman canlı yayın yapabiliyoruz. Kaydetmemize gerek yok tekrar. Yüklememize gerek yok bunları. Bu şu canlı yayın direkt YouTube buradan yap. Ama bin abone olması lazım. Şu anda üç yüz, üç yüz on dört abone olmuş.
Üç yüz on dört.
Ama biz uğraşmıyoruz. Abone olun falan demiyoruz yani. O da ne oluyor? E, dört bin saate izlenme saati olması lazım. dört bin saat o çok geçmiş. Görüntüleme zaten e, yüz otuz bin görüntüleme olmuş bir senede. Yani iyi, görüyorlar demek ki. Bakıyorlar demek ki. Öyleyse biz anlatmaya, öğretmeye devam edeceğiz bu şekilde. Dijital dünyayı da hocalarla, efendim dini şeylerle dolduracağız. Efendim bugün abdesti bozmayan durumlar. E, bozan durumlarını anlattık da bozmayan durumları niye anlatıyoruz ki? Bozulan, bozan durumları anlattığımıza göre bozmayanlar bellidir. Ama öyle değil işte. İnsan şüpheye düşüyor. Göz makatın bağıdır. Allah Allah. Peygamber Efendimiz öyle buyuruyor değil mi? Uyursan yani gözler kapandığı halde vücut kendini salar. Onun için uyumak abdesti bozuyor değil mi? Ne güzel aklında kalmış bile. Makatı bağlar, bağıdır. Şimdi anlatacağım şeyler abdesti bozmayan şeylerdir. Bakalım. Kişinin ön ve arka yollarından başka. Bunu çok konuştuk gibi geliyor. Fazla da konuşmayalım. Yani vücudun istemediği şeyler, vücuda yaramayan şeyler kirlidir değil mi? Onları normal kanallar, vücudun attığı kanallar oradan atıyoruz. Bunun dışındaki yollardan diyor, vücudun herhangi bir yerinden çıkan kan, irin veya sarı su, çıkış yerinin çevresine yayılmayıp bir damla halinde kalırsa, zaten bunu anlatmıştık. Esas burada anlatılması gerekiyor. Abdesti bozmaz. Kan çıkarsa dedik, irin çıkarsa, sarı su çıkarsa abdesti bozar. Ama bunun ne kadarı bozmaz bunu sö- söylememiz lazım. Söyle, anlattık aslında bunları ama burada da maddeler arasında yazmış. Demek ki Aktığı zaman bozuluyor. Ama akmazsa, üzerinde nokta gibi kalırsa bozmuyor efendim.
Hocam kanda olsa değil mi yani?
Kan.
Sadece su değil de kanda olsa bile. Mesela soydu, darbe yedi.
Hı, kan, evet. Hı?
Orada duruyor. Kan hafif de akmadı.
Hafifçe. Akmadı yani. Orada olduğu yerde kaldı.
Teşekkür ederim hocam, sağ olun.
Bozmuyor. Rahat olun.
Teşekkür ederim.
Bunlar güzel.
Orada dondu yani.
Dondu. Akmadı. Dondu. Kaldı. Ha bunu da çok soruyorsun yani. Böyle tam camiye girirken hocam elim kanamış, bozuldu mu falan. Yani akıyorsa, dağılmışsa kan bozuluyor. Ama çıkmış kalmış orada. Bozulmuyor. Kabuk bağlamış bir yaranın kan çıkmaksızın. Yara vardı, üzeri kabuk bağlıyor değil mi? Orada deri oluşması için kabuk bağlamış yaranın kan akmaksızın kabuğunun, kabuğunun artık olgunlaşmış düşüvermesi. Kabuğunu attı. Kan çıkmaksızın. Bu da abdesti bozmuyor. E kanama yok, akıntı yok, akma yok. O kabuk oradan kopuverdi yani. Abdest bozmuyor. Anlaşıldı mı? Bir yaranın üzerine kabuk bağlamış, iyileşmiş. E o kabuk oradan düşecek ya, altında deri oluşmuş zaten. O, o kanama olmaksızın oradan düşüverdi. Bu abdesti bozmaz. Mayasıl rutubeti. Mayasıl genelde ne? Makat da oluşuyor değil mi mayasıl? Mayasıl rutubeti ve parmak aralarındaki pişiklik. Yani bu rutubet var, bir hissediyorsunuz sanki böyle. Bu da abdesti bozmuyor. Dışarıya çıkan herhangi bir yellenme, koku falan değil yani. Orada bir nemlenme oluyor mayasından dolayı. Parmakların arası nasıl rutubetleniyor onun gibi. Bunlar vücuttan çıkan şeyler değildir. Bunlar sıcaktan, işte ne bileyim birazcık rutubetten, ıslak kalmasından dolayı oluşan şeylerdir. Bunlar abdesti bozmuyor. Mayasıl rutubeti, parmak aralarındaki pişiklik abdesti bozmaz. Bunun da aslında dördüncü madde tükürük veya sümüğe, sümüğe yarıdan az kan karışması. Dedik ya ağzımızdan tükürüğümüze bakıyoruz. Tükürüğün rengi değişmişse o tükürükten çok demektir.
Ama rengi değişmemişse tükrük veya yani burundan kanama varsa sümüğün, burundaki sümüğün yarıdan az kan, kan karışması. Yani tükürüyorsunuz ama hiç belli bile değil. Tükürüğün rengi bile değişmemiş. Bozulmadı diyeceksin. Abdestin bozulmadı. Tamam diyeceksin. Bozmaz yani. Ama tükürüğün rengi değişmiş. Kan akıyor. Ya bunlar bozar. Dedik ki abdesti bozan şeylerde ağız dolusu kusma, kusmak. İçerideki ne varsa çıkıyor yani. Ağız dolusu kusmak abdesti bozuyor. Ama az bir şey geldi böyle. Ağız dolusu olmayan kusuntu. Geliyor değil mi bazen? Azıcık geliyor. Bu da abdesti bozmuyor. Ya bunlar hep şüpheli şeyler bakın. Hep bunları kafanızda soru işareti bırakan şeyler bunlar. Ağız dolusu kusma bozar dedik ama ağız dolusu olmayan hafif bir kusuntu abdesti bozmuyor. Ağız dolusu balgam kusmak. Ebu Hanife ve İmam Muhammed'e göre abdesti bozmaz balgam kusmak. Ebu Yusuf'a göre ise içeriden cevf gelen ağız dolusu balgam abdesti. Yani balgamın ağız dolusu olursa, balgam biliyorsunuz abdesti bozmuyor aslında. Ağız dolusu balgam olursa İmam-ı Ebu Hanife'ye göre yani balgam bu normal şeyden geliyor. Bu normal kanallardan, yani nereden gelir balgam? Ciğerlerden gelir. Mideden filan gelmez. Onun için balgam abdesti bozmuyor. Ağız dolusu ama Ebu Yusuf'a göre bozar diyor. Biz Hanefi'ye göre hareket ettiğimize göre ağız dolusu balgam da, bak kusma demiyorum bak, ağız dolusu kusma bozuyor. Az kusma bozmuyor. Ama ağız dolusu böyle balgam o da bozmuyor ama İmam Yusuf İmam Yusuf'a göre bozuyor. Burun, kulak veya bir yaradan vücut kurdunun düşmesi. Evet, burunda vücut kurdu oluşur mu acaba? Oluşuyor herhalde. Kulakta kurt oluşur mu? Veya bir yarada, kurtlanmış yara. Allah muhafaza, değil mi? Bu yaralardan kurdun düşmesi, kurt, canlı kurt düşüyor, kurt. Bir akıntı Değil yani. Düşmesi, bu kurt temiz olup üzerindeki yaşlık azdır ve kendisinde akıcılık özelliği bulunmaz. Bu da ne yapar? Abdesti bozmaz. Yani kurdun düşmesi çok olan şeyler değil ama aklınızda bulunsun. Evet, mayasıl rutubeti, parmaklar arasındaki pişiklik, efendim yaranın üzerindeki kabuğun, bağlamış kabuğun düşmesi, tükrüğün kan, tükürükten az olan tükürüğün rengini bozmayan kanama, ağızdaki kanama, bunlar abdesti bozmuyor muhterem cemaat. Yine de siz şüpheli şeylerden kaçının bakalım. El Fatiha.